Çak lan çak!
Vallahi koydular.
Çaktı be! Çakacak dedim sana! Çakacak dedim sana! Çakacak dedim sana! Çakacak dedim sana!
Bir sürü şey attılar. Bir sürü şey attılar.
Ay! Hey aslanlarıma bak be! Renk taşımız be! Koçum benim be!
Lan ne yapıyor Amrabat? Ya kardeşim yok ya.
Gerçekten defans bilmiyorsunuz ya.
Ya kafasını ikide bir yukarı
Abi defans bilmiyorlar bunlar ya.
Ya vallahi billahi yok ya. Bu Fener'de adam adam olmaz ya. Kardeşim Amrabat iki tane topu çıkartamadım ya.
Hata! Vur lan! Gol! Vallahi gol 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 gol!
Allah'ına kurban olayım.
Hata geldi ve sapladı. Göztepe 1-0 önde.
Oğlum ben size dedim bugün rahat olun, Fener puan kaybedecek.
Deli! Lan benim ne oldu kardeş? Dakika 25 şutu yok. Ceza sahasına girmişliğim bile yok.
Oğlum.
Lan oğlum altı pasa top çıkartıyorsun Amrabat.
Hadi vursa gol amına koyayım.
Ya sen geri zekalı mısın Amrabat?
Abi
altı pasa top çıkartıyorsun
yeter be.
Ya siktir git ya.
Bağıra bağıra söyledik burada. Bağıra bağıra söyledik.
Senin gibi orta sahanın da amına koyayım ben ya. Adamın diktiği yere bak topu ya.
Ya bağıra bağıra söyledik bak 25 dakikadır Fenerbahçe'nin oyununda hiçbir oyun yok.
Ya
Bu Çağlar gerçekten var ya, inanılmaz kötü bir oyuncu. İnanılmaz kötü ya.
Harikasın oğlum. Gol! Juan attı.
Öyle geliyorlar bana. Bak geliyorlar bana.
Juan attı, gol oldu. Biliyordum.
Ya
Göztepe 1-0 önde.
Öyle bir uzaklaştırma var mı ya? Ya topu al da at dedin resmen adamın önüne attın ya.
Amrabat.
Ne olacak işte ileri yatacaksın ya.
Ne oluyor ya?
Vur gol olsun.
Ya.
Gol!
Offside yok mu? Ya İrfan Can ya. Kalede ne biçim bakıyorsun? Top bir de yavaş gidiyor ya.
İrfan Can'ın yapacak bir şey yok. Orada Çağlar uyudu. İrfan Can orada köşeye gitmiş adam ne yapsın? Ama kaleci.
Yavaş vuruyor adam. Sen bir köşeye hamle yap ya.
İrfan Can'ın yapacağı hiçbir şey yok.
Hadi Romulo. Vur! Vur lan! Göztepe işte! Aferin sana!
Göztepe!
Juan'ın golü.
Of! Gol! Gol! Gol be!
Faul yapmalarına rağmen.
Gol be!
Romulo'nun asisti.
Romulo.
Gel gel En-Nesyri maskesi gel En-Nesyri.
Baba ne yapıyorsunuz ya? Ya kendi kendimizi yiyoruz ya. Vallahi kendi kendimizi yiyoruz ya.
Vur be!
Hiçbir şey yok.
Gol be! Romulo be! Romulo neler yaptı orada be?
Allah bu aha Allah belanı.
Anam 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 anam. Oha gol! Göztepe attı. Göztepe attı. <laughs> Bir.
Yok ben şaşırmıyorum ya. Oyun yok ortada.
Gol! Ruan! Ne offside'ı mı? Alakası bile yok.
Ne offside?
Faul vardı orada, devam etti ama oyun.
Adamlar
Helal be. Budur ya.
Adamlar 10 dakikadır tek kale oynuyor ya. Onu görmezsen yani.
Oyununa
Bomboş ha bak. Al işte.
Göz göre göre geldi ya. Göz göre göre geldi ya. Belli
Bir topu atamıyorlar ileriye ya.
Ay billahi ya.
Ya top mu oynuyor sanki içeride be? Şuraya bak. Dakika 25 dakika pozisyon yok ya.
Açtık.
Açtığımız anda bir gol yedik.
Açtığımız anda bir gol yedik. Allah zor bir zor bir maç. Ne olacak bilmiyorum ya.
Vur lan. Vur.
Aa helal. Gol gol gol. Ama sakin sakin. Erken sevinmeyin ya. Dakika daha 24 dur ya.
Juan gol! Göztepe dakika 24'te golü buldu. Juan Romulo indirdi. Juan kaleciyle karşı karşıya kaldı ve golü attı. Göztepe 1-0 önde.
Hayda!
Bak çakayım ya.
Ya Allah Allah! Göztepe gol yedi. Aynur! Bak sen İzmirlisin ya. Senin takımın gol yedi. Senin takımını oturttular.
Beraberliğe çeviriyorlar 45 dakika.
Vur lan! Gol!
Attı. Attı. Ya kardeşim sen bu Saint Maximin'i oynatırsan bulur. Bulur.
Dikkat edin Tahsin dayı ya. Lan oğlum!
Yapma!
Ya sokarım yapacağız ya.
Kardeş ya.
Sokarım yapacaksın hataya ha. Sik kafanı Japon askeri. Adam gibi vursan oğlum bu tarafa doğru.
Amına koyayım pusulayı mı şaşırdınız? Yani ne yaptınız yani ya?
Ya başlayalı 31 saniye olmadı be. Bir dakika olmadı be.
Bu nesil nereden çıktı dayı ya? Bu adam
Sürpriz yumurtadan çıktı. O Mahsin Tahsin midir nedir? O girdi ya, ben biliyordum bir bok olacağını.
Ya.
Aha.
Vur! Gol! En-Nesyri!
İşte bu be! İşte bu be! Affetmedi. Bir hata affetmedi.
Evet. Vur! Gol! Gol lan gol! Devam!
Yok adam.
Aynen.
Allah kahretsin. 1-1 oluyor.
Yemin ediyorum var ya balkon
Daha yeni başlıyoruz.
Ananı satayım ya. Böyle bal golü yok ya. Yemin ederim böyle bal golü yok. Daha yeni iki pozisyon.
Ballı goldü, yalan yok şey.
Eyvah. Gol! En Nesyri ben sana diyorum kötü değil.
Ne diyordun Nesri hakkında? <laughs>
En Nesyri adamdır. <laughs> Kötü değil.
Yalnız şu Fener'in attığı golü o kadar sevindim ki.
Belli oldu zaten. Böyle gol. Böyle bağırdın ya.
Ay!
Ah be, ah be. Ya bir yapılacak hata bu ya.
Oradan öyle ıska geçilir mi be abi ya? Övdük yani ilk yarıda iyi defansı vardı, orta sahası iyi, forveti iyi. Yani orada nasıl ıska geçtin o topa be abicim be?
Hayır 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 hayır.
Ya yedikleri gole bak ya. Değişiklikler gol getirdi. En-Nesyri.
Yedikleri gole bir bak ya.
Değişiklik.
En-Nesyri. Ne oldu oğlum? Ne oldu lan?
Bu kadar basit bir gol.
Daha Göztepe söylerken Göztepe hata yaptı. Kötü bir gol.
Kapattım üstünden her şeyi. Gol! Gol! Güzel. Güzel abi güzel. Güzel. Erken gelmemiz çok iyi oldu abi. Elhamdülillah gol. El Nesri. Ayağıyla attı bir daha. Gol. Çok iyi oldu.
Ya şuraya bak, hiç yoktan gol attılar ha. Hiç yoktan gol attılar ha.
Atamazsa.
Aha, aha. Oo, baba çaktı.
En-Nesyri vallahi çaktı la.
İşte bu yani.
Müthiş bitiriyor ya.
Ne dedim, Miraç gecesi de bunun günü olacak bak. Miraç gecesi bunun günü olacak.
Bir şey söyleyeyim mi? Vallahi orada gol atacağını hissettim ya.
Ne dedim ya? Dediğim tuttu Miraç gecesi.
Orada şansımız bizden yanaydı.
Dal lan aradan. Ya yetiştiremedim. Abi lan.
Vur!
Gol! Gol! İşte bu! Gol be! Oh be! Hemen verdik cevabı. Dakika 46. Dön dön dön.
Vallahi iyi orta yapmadığı halde sol kanat gördün mü?
İşte Maximin hızlı adam bozdu orayı.
Be.
Tam zamanına geldi bu.
Vur! Gol be! İşte bu be. İşte bu be.
Bu adam tehlikeli. Allah! Allah! Ya Allah'ım ya Rabbim ya! Sıçacağım Nesiri'si de yine attı adam ya. Yine attı bu Nesyri ya. Lan her dakika gol atıyor bu adam ya.
Saint-Maximin'den bir orta sekti ve gol mü? En-Nesyri gol! Evet, dediğim gibi yani. Fenerbahçe golü buldu. Yani Fenerbahçe alacak maçı. 2'yi atıp maçı bitiremediğin sürece yersin. Göztepe'den bir savunma hatası. Fenerbahçe golü buldu.
Oha! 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 En-Nesyri mi tekrar? Ay! En-Nesyri! En-Nesyri!
Ya yürü git. Çıkın. Manyak herif. Ya yürü git oğlum şuraya. Git ya yanımdan oturma. Git biraz ya. Kalkarım şimdi ha. Manyaklar.
İzmir takımına oturttular.
Nasıl olsa kucağa geleceğiz. Kucağa bizim kucağa. Bizim kucağa geleceğiz. Bizim kucağa.
Ama öyle...
Oo! Sen nesin lan?
Nerede?
Sen nesin?
Nereden attın? Adam penaltı free kick gibi kapı golü attı
Allah'ım! Kuyudan çıktı.
Çıktı. Kafasıyla da çıktı. Boydan çıktı.
Oğlum anlamadım lan. Vallahi anlamadım he.
Ben havada izledim topu ya.
Bak yemeyin lan.
Göztepe dikkat. Onunu arvadını. 2008 Ronaldo gibi vurdu lan adam.
O top nasıl gitti lan oraya? Aa.
Hani ben diyordum ya.
Şaka mı lan bu?
Adam kuyudan zıplayarak çıktı. Adamın altında trambolin gibi ayak var amına.
Yemin ediyorum baba tramboline bak öyle zıplayamazsın. O ne lan öyle? Kule dikti lan adam.
Geldi. En-Nesyri.
Gol! Gol! Yusuf Bey'den çıktı! En-Nesyri! Osimhen taşakları yesin! Osimhen'in babası! İşte bu be! İşte bu be! İşte bu be! İşte bu be! Osimhen kim lan? Osimhen kim ya?
Döndü lan. Maç döndü lan.
İşte bu!
Oğlum o nasıl kafa golü?
Allah'ım çok şükür.
O nasıl kafa golü?
Adam 90'a kapattı. 90'a be! 90'a be!
Ananı satayım. Gole bak, ben buna sevinemem. Çığlık atmam gerekiyor. Oğlum bu nasıl bir goldü? Adam ceza sahasının dışında gol attı kafasıyla ya. Vallahi.
Abartma amına koyayım.
Kaleden vurdu ya. Abartma oğlum sen de ya.
Ama
ben biraz şey yapmış olabilirim ama o kadar da değil yani.
Kafa!
Nesri 90. Şu Nesri'yi de eleştirmeyin be kardeşim. <laughs>
Bu Nesri'yi eleştirenler var ya, harbiden futbol cahili. <laughs> Adama
Skorum geldi.
Adama bir kötü dedim, adam geçen haftadan beri şov yapıyor ya.
90'a attı.
Yani bu gol gerçekten gol yani. Hani gol gibi gol yani.
Seni mutlu etti.
Sefer alakası olmadığı kesin. Yuh arkadaş ya. Yuh arkadaş be.
Ah arkadaş be, ah arkadaş be. Ya bu kadar... Ya bunu yapabilmek için var ya. Ya bu hale getirebilmek için maçı neler yapman lazım ya.
En-Nesyri! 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 Saplıyor böyle. Yüzünü göster, yüzünü böyle saplıyor. Şimdi oturun da ağlayın, tamam mı? Şimdi oturun da ağlayın.
Haydi orta kafa gol. Kostić. Ananı! Gol lan En-Nesyri! Hem ayağıyla hem kafasıyla. Gol! İşte bu. Lan ne attı lan, ne attı lan? Lan ne gol attı lan En-Nesyri be? Lan oğlum ne yaptın havada öyle?
Orta yaptı ceza sahasına. Kafa vuruşu ve gol!
Allah'ım ya. Şuraya bak, iki kere geldiler, iki kere gol attılar ya.
Oh siktir! Adama bak nereden gol attı?
Ne dedim ya, dedim çıkıyor ya.
En-Nesyri'ye bak
Şurada ne dedim ya?
Lan ne gol attı lan?
Haydi işte demedim mi? Miraç
Kafayı yersin ya.
Miraç
Attığı gole bak, attığı gole.
Yapacak dedim ya.
Bu nasıl bir kafa golü lan öyle?
Abi yemin ediyorum bak mükemmel bir gol attı.
Sert orta, sert.
Gol! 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 En-Nesyri be! İkinciyi attı be, gol be! Oh be! İşte budur be, golcü be!
Ulan şuna bak. Demin
Müthiş gol, müthiş!
Kolay pozisyonlardan sonra bunu nasıl attılar?
Fenerbahçe bu işte ya. İlk yarıdaki oyun neydi ya? Ruh budur ya.
Hadi be, hadi be!
Kafaya bak be.
Çak ulan! İşte bu!
Kafaya bak be.
Döndük be, döndük, döndük.
İşte bu.
Allah'ım yarabbim ya.
Vallahi billahi astı ya.
3 metre havada kaldı ha, 3 metre.
Gol be! Gol be işte bu be!
Yusuf En-Nesyri. Bu be.
Ya bu Kostiç fena orta açıyor ya. Allah. Lan desini tut. Aa, yine Nesyri attı. Yine Nesyri attı. Kafayı yiyeceğim. Yine Nesyri attı. Yine Nesyri attı. Oğlum ya. Lan bu adam ne güzel kulübeydi ya. Başlayacağım bu Nesyri'sine ya.
Orta geldi En-Nesyri. Ve gol. En-Nesyri coştu bugün. Göztepe çok düştü oyundan ya ikinci yarı. Abi 2-0'ı bulacaksın ya. İlk yarı neleri kaçırdın ya. Fenerbahçe o kadar kötüyken.
Ay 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 ay. Oğuz Aydın.
Ulan yurt kaleciye bak öküz oluyorsun ya. Kodumun çocuğu.
Bambaşka bir ikinci yarı.
Çocuğu. Yavşak. Kalecinin yediği gole bak. Ya yürü git oğlum, bana ne ya? Bana ne kardeşim, bana ne?
Kahve güzel mi?
6 puan çakmışım, 6 puan.
Kahve güzel mi kahve?
6 puan çakmışım, birinciyim ben.
Kahve güzel mi?
Fark etmez, ben 6 puan Hadi yürü, hadi, hadi yürü.
Ya kahve güzel mi kahve?
Fakir Foden.
Geldi, güzel orta.
O ne lan? O ne oğlum? O ne lan? O ne?
Nerede lan?
Ulan fakir Foden. Fakir Foden. Fakir Foden. Fakir Foden. Oğlum ne yaptı lan?
Nereden attı oğlum?
Lan nereden attın onu? Baba 5 dakikada nereden geriye geldik ya Fenerbahçe Allah bildiği gibi yapsın
Oğlum, 3-1 lan.
Arkadaş öyle Göztepe kendine gel ha. Bak adamlar 3'e geliyor ha.
Abi Fener'e devre arası kim dokundurdu? Allah rızası için.
Bir nefes alın aminim.
Anasını nikah! Neresini al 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 hepsini al, hepsini hepsini al. Tamam. Donumu da çıkarayım mı? Çıkarayım mı? Al al hepsini al. Al. Oğlum sen nasıl vurdun o topa ya? Sen nasıl vurdun abi? Sen nasıl gol attın öyle ya? Sen Oğuz Aydın'sın lan.
Oğlum mesir macunu mu yediniz <laughs> devre arasında?
Mourinho oğlum.
Ne yaptınız oğlum?
Gol!
Oğlum o nasıl gol?
Oğuz Aydın! Oğuz Aydın o nasıl gol?
Ulan o nasıl gol?
Lan o nasıl gol? Oğuz Aydın!
Ya! Oğlum hiç beklemiyordum lan. Hiç beklemiyordum be.
Oğlum Ardan nasıl soktu o topu?
Vallahi billahi o nasıl gol oldu hocam?
Lan o topu nasıl soktu?
Hiçbir şey anlamadım ya.
Diye. Ananı
Arabayı çevirir dayı. Oğlum böyle bir gol yok. Oğuz atıyor, En-Nesyri vuruyor. Oğuz atıyor, En-Nesyri bitiriyor.
Abi 3 dakikada da bütün her şey hevesimi yani şimdi tövbe estağfurullah.
Ben şok.
İrfan da bize küfür ediyor. Bize. Yemin ederim.
O ne lan? Bu ne abi?
Gol.
Bu ne abi? Böyle gol mü olur lan?
Tüh, skorum geçti.
Ben direkt dedim abi yanağlara falan. Yanalar.
Başka ne dedin?
Bu ne abi? Bu nasıl bir gol lan?
Ya, vallahi yok ya. Bitmiş. Oha ya. Oha be arkadaş be.
Ay bunu da yemezsin.
Yani oha yani oha.
Goller gelmeye devam ediyor Fenerbahçe'de.
En-Nesyri hadi. Oo! Oh! Oh! Oh!
Orta açtık oğlum.
Yes! Abi işte Fenerbahçe bu ya. İşte bu ya. Öyle açılırsan bak böyle suratlar böyle izlersin. Bak suratlar böyle izlersin. Ya.
Çok iyiydin. Haydi. 3. Oğuz Aydın ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Gole bak. Gole bak. Gole yandı yandı alev aldı. Alev aldı Kadıköy 3. 3 oldu. Golün güzelliğine bak onun olmadığını. Ne yaptın öyle? Of be. Lan ne yaptın öyle? Of çıldırdım.
Devam etti. Orta. Kaleye gitti. İnanılmaz gol oldu. Harika bir gol. Oğuz Aydın. Kaleye yöneldi top. Nefis bir gol. Oğuz Aydın. Devam etti. Orta.
Oğuz Aydın. Oha! Oha gole bak! Oha! Bu nasıl bir gol?
Demin işte ne olsun.
O nasıl bir gol lan öyle?
Tansiyonunu
Oğlum ne oluyor öyle?
Allah'ım geri.
Allah'ım gole bak takım var ya.
Oğuz attı.
Oğuz attı var ya, füze attı, yemin ediyorum füze attı.
Müdahale et ya.
Gol! O ne lan? Gole bak!
Vay be adam.
Çak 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 gole bak! Oğlum gol lan gol 3-3. 10 dakikada 3 be.
Bilerek mi vurdu lan kaleye? Adam tarihi bir gol attı. Bu ne lan?
Nasıl gol lan?
Vallahi uzun zamandır böyle gol görmüyordum. Helal olsun lan oğlum.
Gelsin hadi Oğuz. Bu da ikinci bal yapman arı be. Hadi be! Çabuk lan! Çabuk! Ne oldu 10 dakikada? Bu be bu bu! 10 dakika olmadan. Bal yapman araya bak.
Vallahi böyle olması gerekiyordu bak.
Bu ya!
Bunları bekliyoruz. Sen ne yaptın? Gole bak. Bunları bekliyoruz işte. İşte bunu bekliyoruz.
Açmasın orta. Lan. Oo. O nasıl bir gol lan? Allah helal olsun. Abi böyle bir şey yok.
O ne lan? Oğuz Aydın'dan tuhaf bir gol. Vallahi avuta çıktı zannettim, gol oldu. Fenerbahçe 3-1 yaptı, maçı kapattı. 10 dakikada bitti maç. Bunları söyledik abi. Bunları söyledik yani. Hiç şaşırmadım açıkçası.
İçine doğru kafa vuruşu. Romulo havalandı.
Derken Göztepe attı. Dakika 82. Göztepe, Koray Günter.
Romulo seken topu çevirdi. Topu onlara gönderiyor.
Umutlandın mı?
Ben ne mutlu olacağım, onları mutlandım. Bana ne ya?
Bir hatası var, maç karışır, ben sana söyleyeyim. Lan dur!
Sağ ol.
Abi yok, ağzım var. Ağzım. Abi biliyorum ama. Biliyorum. 3 biliyorum.
Gerçekten Carlos girsin, sakatlansın biri dedi. Djiku sakatlandı. Gol yani sen hayırdır abi, biz de deriniz.
Biz de deriniz.
Yok.
Aha. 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 Aha.
Aha gol oldu.
Aha.
Vallahi gol oldu. Vallahi gol oldu.
Sakin.
Aha. Sakin.
O 3 gelince O 3 gelince bu ev yıkılacak.
sessiz.
Sessizlik.
Sakin. Sessiz.
İkiye sevinmiyorum.
Sessiz.
3 gelirse burayı yıkacağım kardeş.
Sessiz.
Tehlikeli, tehlikeli.
Ya tehlikeli dedik burada.
Dedim ya.
Tehlikeli dedik burada, ne gol yiyoruz?
Salmayın ya.
Ya bütün kapılmayın, niye gevşiyorsunuz ya? Abi rahat maç yok. Allah çarpsın rahat maç yok.
Dedim abi tehlikeli
3-1 oldu dedik ya. 3-1 oldu dedik ya. Böyle kafamız rahatladı, gevşedik dedik. Şu yapılan hoş bir şey mi ya? Şu yapılan yazıklar olsun ya.
Saçma salak karambolle gol. 82. dakika hiç gerek yok.
Ananın yoruldum.
Gol! Gol!
Ya bir dakikada yedik artık 90 dakika kadar Yusuf Yusuf geleceğim ya.
Romulo var ya, kötü vurdun da asist oldu, çok iyi. 8 dakika var arkadaşlar. Uzatmayla beraber 15 dakika var arkadaşlar.
Artık Rahat bir maç yok bize.
İnanıyorum.
Ben bunu anladım.
Vur gol olsun. Hadi lan Romulo. Gol! Offside yok değil mi? 3-2. Döndük. <laughs> Döndük. Sana helal olsun be Romulo.
Ne biçim maç oluyor ya?
Ya bu şu Romulo gerçekten.
Romulo.
Vur! Aferin.
Ne alkışlayacaksın abi? Ne alkışlayacak yanım anı yok ya.
Romulo.
Vur! Gol be! Gol be! Bravo be!
Şimdi oyun değişecek.
Hadi be, hadi be, hadi be.
Suratı gördün mü peki?
Dur dur, hadi hadi.
Aman abi, aman dikkat. Yapmayın ya. Yapmayın abi ya. Hiç gerek yoktu şuna. Vallahi hiç gerek yoktu. 3-2 oldu. Yani söylemiştim. İyi ki 3. golü bulmuşuz yani.
<laughs>
Gol be, hadi kalkın kalkın yürü. Yürü yürü. Haydi.
Seken topu çevirdi.
Hadi. Vur gol. İşte. Ve gol.
Nereye bakıyorsun İrfan?
Oh be. Hadi oğlum. Koş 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 koş. Bir gol de atarsın. Güzel.
Gol!
Ya gördün mü?
İkinci gol. Yürü be.
Duran toptan buldular yani.
İşte bu be.
Böyle.
Vallahi iyi yoruldu zaten.
yapmadın, Vallahi billahi yani ulan.
Romulo.
Gol mü yemek lazım yani? Şimdi strese girecek yine.
Ceza sahası içine doğru kafa vuruşu.
Hayır ya, hayır ya.
Hiç gerek yoktu ya. Oo, daha 10 dakika var ya. Hiç gerek yoktu ya.
Kalabalığın arasında Romulo seken topu çevirdi.
Vallahi hiç gerek yoktu ya.
Allah'ım sen büyüksün ya Rabbim.
Haydi. Ya. Nasıl oldu orada?
Stresli bir 9 dakika artı 5 artı. Vay helal. Aferin. Kim attı? Koray mı?
Romulo seken topu çevirdi.
Kullandı içeri doğru. Bir top, bir kafa. Vur lan. Evet gol! Offside yoksa 3-2 geldi o. Hadi oğlum daha 15 dakika var be. Hadi be. Biraz canlanın be. En azından maça bir hareket gelsin. Güzel.